Dost abi sadece İngilizce ve Japonca biliyorsun. Azıcık da Türkçe biliyorum. Kısaca Japonca'nın kullandığı san kun eklerini falan anlatabilir misin? Ya bu konuda şey verecek son kişi benim. Ders verecek son kişi benim ama.
Mantıklı.
Yani san bildiğiniz gibi saygı belirtisi. Ortalama orta seviye saygı belirtisi. Biriyle yeni tanıştığın zaman hani siz diye hitap ederek konuştuğun şey ifadesi. Yani. Biriyle yeni tanıştıysan ve ona sen, siz diye hitap ediyorsan san diye kullanırsın. Yani. Sama onun üst aşaması, o manyaklık seviyesi. Sama sen benim efendimsin oo falan muhabbeti. Senpai senden daha şey olan kişi. Ee, kıdemli olan kişi. Senden daha önce gelmiş, senden daha deneyimli olmuş olan kişi. Yani bir iş yerine girdiğin zaman senden bir ay önce girmiş kişi bile senpai'in olur. Ondan sonra Kun çok emin değilim. Kun'la alakalı yalan yanlış konuşmak istemiyorum. Yani Kun'la alakalı yalan yanlış konuşmak istemiyorum açıkçası. Kun birazcık böyle bir farklı. Gene bir yakınlık belirtisi var. Ama böyle daha çok hani erkek çocukları için kullanılan bir şey ama erkek gibi olan kızlarda falan da kullanıldığını gördüm. Bizim ofiste kullanılıyordu çünkü. Yani bizim ofiste Nagihan diye bir kız vardı. Japonlar ona kun diyordu. O yüzden emin değilim. O yüzden emin değilim yani. Çan tamamen yakınlık belirtisi. O bayağı kendinden küçük görme muhabbeti. Çan dediğin birini hani kendinden küçük görüyor olabilirsin yani. Senden daha ufakmış sanki korumak istediğin bir şeymiş gibi falan. Bunların hiçbiri olmadığı zaman direkt ismiyle hitap edebilirsin. Aşırı yakınsan. Biriyle aşırı yakınsan direkt ismiyle hitap edebilirsin yani. Dono var Allah oluyor. <laughs> Aynen Dono. Satomi Dono. Arkadaşlık belirtiyor kun. İşte yani ama bilmiyorum. Farklı şekillerde kullanıldığını gördüm yani.